Günün özetini yapıyoruz sizlerle. Neler var diyeceksiniz. Birinci sırada Gazze var. Gazze'de akşam saatlerinde e, hava operasyonu düzenledi İsrail yönetimi ve Cibali mülteci kampı yüz, e, bildiğimiz kadarıyla yüz kişi hayatını kaybetti. Bilmiyoruz daha fazla bu sayı arttı mı? İlerleyen dakikalarda ve saatlerde öğreneceğiz. Ve her on dakikada bir çocuk öldürülüyor Gazze'de. Bu da aklınızda bulunsun. Bir öğretmen Antalya'da Emine Karataş e, Türkiye vizyonunu eleştirdi. Başına gelmedi, kalmadı. Şikayetçi olundu. Tabii emniyette gitti, aldı, gözaltına alındı ve serbest bırakıldı. Milli Eğitim Bakanlığı da kendi hakkında soruşturma yapıyor. Ama yine de yine de eleştirmeye devam. Hayır, susmuyoruz arkadaşlar. Neden susalım ki? Biz yurttaşız. Neticede anayasal hakkımız var. Geldik e, Atalay'dan bahsedeceğiz. Can Atalay, Can Atalay o topu, o dosyayı kimse almak istemiyor. Çünkü neyle karşılaşacağını bilemiyor. Üçüncü, on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi topu bu kez Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'ne attı. Ben bakamıyorum, sen bak dedi. Adamcağız içeride, hala serbest bırakılmadı. Erdoğan da hiçbir şey demiyor. Böyle giderse sanki bırakılmayacak gibi görünüyor. Nereye kadar? Geldik, İstanbul'da su sorunu var, farkında mısınız diyelim. Lütfen suyunuzu tasarruflu kullanın. yüzde on sekiz virgül elli dokuz barajlardaki su seviyesinin oranı. Bir kez daha hatırlatayım. Susuzluk çok kötü bir şeydir. Ve bizden sonra bizden sonra İpek Özbey'in programı var. Karşı karşıya izleyebilirsiniz diyelim. Yarın aynı saatte akşam yedide karşınızda olacağız. Türkiye'deki ve dünyadaki haberleri sizler için özetleyeceğiz. Konuşmaya devam edeceğiz. Saygı ve sevgiyle kalınız.